Özcan Özyurt, elli bir yaşındayım. Esnafım. Anlayışlı. Vallahi bunu aslında kızıma sormak lazım. <laughs> Ee, iyi bir baba olduğumu düşünüyorum. Esprili yanlarım, anlayışlı olmam, sabır var. Zorlandığımız anlar oluyor tabii ki, e, ilk başta çok oluyordu. Çünkü istediğimiz yemeği biz de yiyemiyorduk. Diyelim evde balık kızartacaksınız. Balık kokusu çok hoşuna gidiyordu. Evde balık yapmıyorduk. Yemiyorduk daha doğrusu. Ondan sonra küçükken ekmek yemek istemesi, e, bizi zorluyordu. Fedakarlık olmak zorunda. E, yemedik bir şey eksiği, eksiğimiz olmadı yani. Çıktığımız zaman da bir problem olmuyor. Şimdi bir ortama adapte olmuşsunuz, alıştır, yani alıştırmışsınız. Şu anda hiçbir problem olmuyor. İş alışana kadar. Alışma süreci e, işte yasak olan ürünlere, daha doğrusu e, tehlikeli olan ürünlere işte yasak değil de sana bu yememen gerekiyor. Senin için iyi değil diye çocuğu yavaş yavaş yetiştirdik. Hiçbir zaman için e, sofrada e, bir ayrıcılık yapmadık. Hep beraber oturduk. Hep beraber yedik. O kendi yemeklerini yiyebildi. Biz de kendi yemeklerimizi. Acıma duygusu yok. Hiç karşılaşmadık. Yani benim kız çok pozitif olduğundan dolayı tam tersine çok fazla arkadaşı oldu. Haddinden fazla arkadaş. Herkes arkadaşı. O yüzden hiç zorlanmadık. Çapa'da bir gün e, doktor sırası bekliyoruz. E tabii biz eski bir hastayız. Aradan üç sene, dört sene geçmiş. Yeni bir aile gelmiş. E, ağlıyorlar ister istemez. Yeni tanı konulmuş. Bir anda şok olmuşlar. Karı koca ağlıyor. Dedim ki niye ağlıyorsunuz? İşte dedi böyle böyle tanı konuldu. E, bize de konuldu dedim. dört sene, beş sene oldu. Şu gördüğünüz dedim kızda bir eksiklik var mı? Yok dedi. Sizin çocuğunuz da aynı şekilde olacak dedim. Yalnız dedim siz dedim hayatınızdan, gününüzden iki saatinizi bu çocuk için ayıracaksınız. Yapamaz mısınız? Yaparım dedi. Baktı şimdi benim kıza e, fıldır fıldır koşup oynuyor, çok sevimli. Dedim sadece iki saatiniz. Tamam, bu hastalık var. Biz de bu şekilde e, teşhis konuldu ama iki saatle baktığınız zaman böyle bir ürün var karşınızda. Deyince içime su serptiniz dedi. Yani o kadar rahatladım ki.
E, duygulandım. Hoşuma da gitti. Yani birisine bir şekilde yardım etmek güzel bir şey. Dokunduk, hayatları da değişmiştir yani. Bakış açıları değişti. Bizim yaşadığımız bize kimse söylememişti. Biz günlerce ağladık. <laughs> Yeni dernek kuruyoruz. Gazeteciler, işte muhabirler gelmişler. Kadının biri ağlıyor. Dedim acaba bir şey mi var? Ee, kadına yanaştım. Niye ağlıyorsun dedim. altı yedi yaşlarında kızını gösterdi. Dedi ki ilk defa pasta yiyecek. O gün dedim ki biz iyi bir şey yapıyoruz. Anaokuluna gönderdim. Müdür arkadaşım, şeker hastası. Öğle yemeklerinde dedi, Özcan nehiri seyretmeye gidiyorum. Ufacık çocuk diyetine uyuyor. Ben elli yaşındayım. Diyetime uyamıyorum, kaçamak yapıyorum. Ondan fe- feyz alıyorum. Yani nasıl yetiştirirseniz o şekilde gidiyor. Tabii bunda en büyük pay annesinin. Zaten yemediğinden dolayı canı da çekmiyor. Yani tadını bilmiyor. Şimdi boş dürüm alırız. Bir gün yanlışlıkla etli olarak verdiler. Kızım hemen tükürdü. Hiç güzel değil dedi tadı. Çünkü hiç tatmamış. Bir gün ee, eve pasta gelmiş. Buzdolabına koymuşuz. Akşamleyin merak etmiş. Rengi hoşuna gidiyor şimdi pembeli membeli. Ee, işte kızım dedik daha çok ufak. üç yaşında var yok. Kızım bu acı dedik. Sabahleyin kalkmış biz yatarken. Evde bir sessizlik var şimdi. Çocuğun kalktığını duydum. Bir gittim bir baktım. Buzdolabını açmış. Pastayı eliyle şey yapıyor. Baba diyor o kadar lezzetliydi ki, o kadar tatlı ki dedi baba. <laughs> Acı değil ki. <laughs> O zaman bizim e, biz hatamızı farkına vardık. Yani ne yaptık? Ona göre e, kendimizi düzenledik. İşte acı değil ama bu, bunu senin yememen gerekiyor. Seninki daha özel. Kendimizdeki hata da şuydu. Eve bir pasta gelecek. Biz de ona göre pasta yapmamız gerekiyor. O kendi pastasını yiyecek, biz kendi pastamızı yiyeceğiz. Orada biz kendi hatamızı gördük. Yaşaya yaşaya öğreniyorsunuz. iki bin bir senesinde tanı konulduğu zaman çok fazla bir bilgiye sahip değildik. Çok fazla değil, hiçbir bilgiye sahip değildik. Ne zaman ki şöyle söyleyeyim, dernek kuruldu. Dernek kurulduktan sonra artık sağdan soldan bilgiler derneğe yakmaya başladı. Biz de kendimizi bilinçlendirdik. Mesela o zaman internet yoktu. Şu anda ulaşabiliyoruz. iki bin senesine göre çok çok daha iyi durumdayız. Allah annelerimizi, baba, şey, annelerimizi başımızdan eksik etmesin. <laughs> Ben hazırlayamıyorum. <laughs> Çoğuna bakmadım ama baktığım ürünlerde var. Mesela diyelim pasta yapmıştır, pastasına bakmışımdır. Kızın damak tadıyla, çocuğun damak tadıyla senin damak tadın biraz daha farklıdır. Biliyorum ama hiç bakmadım. Patates kızartması, salata, Pilav en çok sevdiği yemekler. Bizim konuştuğumuz genelde nerede bir e, tedavi şekli var, neler yapılmış bunları araştırıyoruz. İşte yeni bir ürün çıktı mı, bir şey olacak mı? Değişik şeyler söylüyor, söyleniyor ama biz hastaneye bağlıyız. Hastane şu anda çapa ne derse biz onu tatbik etmek zorundayız. Bir ürünün kanıtlanmış olması gerekiyor benim için. Ondan sonra piyasaya sürülmesi. Zorluk var. Günde iki saatini bu çocuklara ayırdığın zaman hiçbir e, sıkıntı yaşamayacağını kendi gözümüzde gördük yani. Aslında çok da korkulacak bir olay değil. Nedir? Bizim çocuklarımız özel. Sadece yemeği özel. Geri kalan her şeyi normal bir çocuk gibi.